Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir okuyalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece 24 yıllık borsa tecrübemi sizlere anlatmam, sizlerle paylaşmam olacaktır. Asla bir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlarım, sevgili küçük yatırımcı kardeşlerim, biliyorsunuz devamlı sizlerin arkasında olan, sizleri devamlı endekste uyaran, özellikle kısa vade alsatçılara çok ama çok dikkatli olun, çok ama çok dikkatli olun, batabilirsiniz gibi birçok video işi 15 gün içerisinde sizlerle paylaştık. Geçen hafta içerisinde de endeks 8200'ü kırdığında hemen bir tweet attık. Twitter'dan da beni takip edin. Resul Aktaş Borsa Twitter adresim. 11.000'in üzerinde takipçim var. Adıma sahte hesap açanlar var. Onlara asla inanmayın. Benimki Resul Aktaş Borsa 11.000'in üzerinde bir takipçi. Evet, şimdi ne yapacağız? Temkinli olmaya devam ettik ve biz %50 oraya da mesaj attık. %50 nakite geçtik. 8200 kırılırsa çok dikkatli olun diye sizleri devamlı uyardık. Ve endeksimiz 8200 kırıldıktan sonra 7900, 950, 850 buralarda şu anda gitgeller yaparaktan bayağı bir kafaları karıştırıyor. Peki ne yapacağız? Videomuzun konusu. Cumhurbaşkanımız Amerika'ya gitti. Görüşmelerde bulunacak. 16-20 Eylül arasında oradan gelecek haberlerle dalga olacak. Bir de endeksten biraz toparlama olursa 4-5 tane hissede biraz baktım, çalıştım. O hisselerde de bir hareket olur. Onu sizlerle paylaşacağım birazdan. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Cumhurbaşkanımız Amerika'ya gitti. Evet, Amerika'ya gitti. Burada Birleşmiş Milletler'in 78. Genel Kurulu genel görüşmelerine katılmak üzere gitti. Peki burada neler olur? Yani ben burada birçok görüşmenin olacağını düşünüyorum. İşte bu NATO görüşmesi olabilir. Avrupa Birliği'ne bayağı bir rest çekti Cumhurbaşkanımız. Endeksin biraz da onun bir sıkıntısıyla düştü. Onun da çok büyük etkisi var. Gerekirse Avrupa Birliği'nden çekiliriz cümlesini kullandı Cumhurbaşkanımız. Öyle gördüm basında, haberlerde. Bu biraz sert kaçtı. Onun için tekrar orada bir yumuşamalar olabilir. Eğer orada Amerika'da görüşmelerde yumuşamalar olursa endeksimize de pozitif yansıyabilir. NATO görüşmelerinde İsveç'e desteğimizi verip vermeyeceğimiz daha tam belli değil. Ondan sonra <coughs> NATO zirvesini görüşecekler. Biden'le en son görüşecek. Amerikan Başkanı Biden'le görüşecek.
Biden'la, bir de değil Biden'la görüşecek. Bir de F-16 davasını, Halkbank davasını görüşebilir. Halkbank da zaten sanki onda bir olumlu haberler çıkacakmış gibi birkaç haftadan beri de onda da güzel hareketler var. Bunları görüyoruz. Peki ne yapalım? Hemen bir endekse bir bakalım. Endekse bir bakalım arkadaşlar. Şöyle endeksimizi bir açalım. Endeksimizi açtığımız zaman biliyorsunuz endeksimiz şu anda 7961 seviyende 8200 kırıldı. Burada şu mavi ile çizmiş olduğum çizgiden aşağıya kırıldıktan sonra ben buradan satıyoruz dedim. Zaten sert düşüşü yaşadık. Hatta buraya kadar da gelmiş 7800 seviyesini de test ettik. Şimdi bakacağız, 7961 seviyesinden kapattık. Birinci desteğimiz 7890 ve altında 7833, orada kırılırsa 7748. 4 saatlikte bakıyorum. Yani ben için alım için ben buralar kadar gelirse bu aralıkta bir miktar yavaş yavaş %50 nakite geçtiğimiz kısımlardan ufak ufak toplanabilir diye düşünüyorum. Özellikle 7748'e gelirse buradan tekrardan bir tepki atarsa buradan almış olduğumuz hisse bize en az %10-15 civarında bir getiri sunabilir, bilginiz olsun. Peki endeksimiz 7748'de eğer tutunamazsa, satışlar hızlanırsa nereye kadar gelir? Ben 7424 seviyesine kadar da gelme ihtimalini görüyorum. Hiç önemli değil. Endeksimiz gelsin gitsin, eninde sonunda yine yukarı gidecek. Ama bu gelişlerde biz zarar etmemek için çok temkinli ve dikkatli olacağız. Esas alım yerimiz neresi? 7750 ile 7400 aralığı bizim için alım seviyeleri oluşturacaktır. Dikkatli olun. 7200 seviyesi üzerine atarsa da yine alım seviyesi olacaktır. Yani ya 7200 ya daha önce 7400'lü, bu ortalamalar geri geldiği için, günler geçtiği için alış yerimiz de aşağıya geliyor. Daha önce 7400 demiştik. Ama artık 7200. Ya buradan alacağız 7200 seviyesi üzerine atınca ya da 7750 ile 7450 diyelim. Düz diyelim, kafa aklımızda kalsın. 7450, 7750 bu aralıkta ortalama çekilebilir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Onu da özellikle belirteyim. Endeksimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben endeks nakite geçiyoruz demiştim ya 3 gün önce. Endeks iyi bir düştü. Ertesi gün sebepsiz yere artı 1,5-2 yaptı. Ne oluyor dedim, ortada hiçbir şey yok. Kanmayın. Bunlar gel gel taktiği, kanmayın diye hem video çektim hem WhatsApp grubumuzdaki herkesi de uyardık. İşte endeks gidiyor, şundan alalım bundan alalım. Arkadaşlar kanmayın, temkinli olun, dikkat olun dedim. Ne oldu? Bana inanmayanlar aldı. Videomun altına da sen düşecek dedin. Endeks gidiyor diyenler oldu. 8200'e doğru bir hareket yaptı. Endeks gidiyor, sen yine tutturamadın, çuvalladın diye mesaj yazan oldu ya. Ne oldu şimdi? Ey kardeşim, 24 yıllık tecrübe bunu size anlattı.
Benden başka bir kişi varsa bana atın da kopyala yapıştır yapın, videomun altına atın da göreyim. Bir kişi 8200 kırınca arkadaşlar satın nakite geçin diyen oldu mu? Maalesef olmadı. Ben görmedim. Belki olmuştur da ben görmedim. İşte biz böyle uyarıyoruz. Hani diyorum ya, iddialıyız. Endeksin ne zaman düşeceğini, ne zaman gideceğini, ne zaman hisseye gömülüyorum dediğim günleri unutmayın. Ben gömülüyorum demiştim. Bunları unutmayın. 7400'e gelsin yine gömüleceğim. Varımı yoğumu satıp yine gömüleceğim. 7400'den belki 6500'e gelir. Hiç önemli değil. Ondan sonra 11'e gider. Bunu da asla unutmayın. Biz ne diyorsak o. %95 başarı oranımız vardır. Endeksin aşağı gelip yukarı gitmesi hakkındaki bizim görüşlerimiz, söylediklerimizin çıkma oranı %95'le geçtik. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar hemen beğendiğimiz hisseleri lafı fazla uzatmadan geçelim. Yani endekste güzel hareket olur ise risk oranı yüksektir, bak söylüyorum. Risk oranı yüksektir. Sizin eğer ben risk alırım, ben riski seviyorum diyenler için olsun bu. Ama risk oranım benim kötü, ben risk alamam, riske giremem, psikolojim bozulur diyorsan bence bu hisselere hiç bakmayın. Ama ben endekste yukarı hareketi olursa, Amerika'dan gelen güzel haberler olursa bunlarda sert yukarı hareket bekliyorum. Ve bunlara mutlaka kısa stoplu koyun. Yani almış olduğunuz hissenin eksi 2-2,5 altında stop olacağız. Bunu unutmayın. Çünkü eyvah düştü, ben biraz daha alayım, düştü biraz daha değil. Sakın. Nakitimizin %15-20'lik kısmıyla bu hisselerde hareket bekliyorum. Alan alır, satan satar, tutan, ben ona karışmam. Ben bu hisselerde hareket olacağını düşünüyorum. Çünkü bir maden seçtim, bir tane banka seçtim, bir tane gıda, bir tane petrokimya, bir perakende, bir tane de ilaç. Öyle yaydık, sepet yaptık. İlk hissemize geçelim. İlk hissemiz Koza Maden İşletmeleri. Şöyle baktığım zaman Koza'da ben buralardan bir tepki gelmesini bekliyorum. Yani buraya kadar da geldi. Yani şu anda kaçmış? 67.95. Yani şurada bir 67.5 seviyesi var. Şu mavi çizgi buraya gelir. Bu 67.5, onun altında 64.90 seviyesi var. Yani özellikle eğer kademeli alım istersen 67.90 ile 67.5 aralığında buralardan bir miktar alınarak yani 72-73 seviyelerini test edeceğini düşünüyorum. Ama 64.90'ın altındaki, eğer buranın altında 2 seans kapanış yapar ise, bak bura önemli. 64.96'nın altında 2 seans kapanış yaparsa neyiz?
Stopuz. Zarar kes. Ortalama çekmek için alma. Zarar kes. Çünkü bunlar kısa vadeli hissedir. 4 günlük, 5 günlük. Yani Merkez Bankası'nın faiz kararının önce bay bay deyip göndereceğin hisseler. Merkez Bankası'nın faiz kararı önümüzdeki hafta içinde olacak 20-21'inde. Biz bir gün önce bu hisseleri göndereceğiz. Aldık aldık karı cebimize koyduk koyduk veya stop olduk. Artık şansa diyeceğiz. İnşallah olumlu olacağını düşünüyorum. Yani 64.90'ın altında stopuz. Buralardan ya 67 buçukla 64.90 65 diyelim. 64 7,5 64,5 aralığından buralardan biraz sermaye yapıp 3-4 gün içerisinde buradan gönderilebilir diyorum. Stop noktamı tekrar ediyorum. 64.90. İkinci hissem Akbank. Hani sepet yaptık ya. Sepetimizde bir hisse olmalı. Baktığımız zaman zaten şöyle de baktığımız zaman benim indikatörüm burada satı verdi ama buradan yataya geçti, al verecek. Buralardan al verme ihtimali. Nasıl burada sat vermiş? Burada hemen ala geçmiş. Yani buradaki hareketi bekliyorum. Buralarda al verip bu hareketi bekliyorum. Yani bir 31 buçuklardan buralara kadar bir hareket gelebilir. Yani kapanış 28 44. Stop noktamız neresi arkadaşlar? 28 16. Yani buralara kadar gelip burada bir miktar sermaye yapıp tak buralardan göndermek sadece işte bugün ayın kaçı? 17, pazartesi 18, 19, 20. 3 günlük hisse. 3 günlük. Haberiniz olsun. 3 günlük. Evet. Buralardan yani 30'lardan bu hisseyi göndermek olabilir. Yani kısa vade trade için haberiniz olsun. Yani ben buradan hareket bekliyorum. Ama 28 16 stop noktan 28 16'nın altında kapanış yaparsa bye bye diyeceksin, haberin olsun. Çünkü 28 16 kırılırsa 26 74'e kadar daha önce mil attığı yere kadar bir geri çekilme olabilir. Ve ondan sonraki hissemiz bir tane de gıda. Yayla gıda. Şöyle bakıyorum. Yayla gıdayı beğeniyorum arkadaşlar. Bak özellikle saatlikte bunu çok inceledim. RSI'yi mavi üzerine atmış. Hani dedim ya gıda ilaç, gıda ilaç, gıda ilaç. Bu da çok cuma günü çok güzel hareket yapmıştı. 23'e kadar gitmişti. Bir geri çekilme oldu. Ve şu anda bakıyorum 21.50. 20 14 altında sıkıntı. 20-14'ün altında sıkıntı. 20-14'ün altındaki hareketler 20-22'ye kadar gelebilir. Orta vade alacaksan buradan alırım. Kısa vade buralardan alırım. 20-14'ün altında kapanışta stop. Buradan aldık. Hedefimiz neresi? 23-23,5'lar. Bunda da hedefimiz kısa vadeli 3-4 günlük hisse. Evet. Petkim.
Ondan sonraki hissemiz Petkim hissesi. Şöyle baktığımız zaman yani saatlikte evet sata geçti ama burada bir al sinyali var. Tekrardan buradan al vereceğini düşünüyorum. Stop noktamız 19.01 seviyesi. 19.01 stop seviyesi. Buralardan alıp 20'lerden hatta 20'nin bir miktarda üzerine atar diye düşünüyorum. Hemen günlüğüne baktığım zaman günlükte de sert bir düşüş yaptığı için bu ortalamanın altına geldiği için ortalamanın üzerine çıkmak isteyecek. 20.08 20.16 kısa vade hedef 19.01 stop seviyesi olacaktır. Ve ondan sonraki hissem. Arkadaşlar kısa kısa geçiyorum. Yani fazla detaya girmiyorum. Ben yeterince çalıştım. Ben yeterince uğraştım. Baktım. Sizin de değerli zamanınızı almak istemiyorum. Haberiniz olsun. Yani şöyle baktığımızda Migros. Migros. Evet, bayağı bir yeni haberler var. Bayağı bir güzel anlaşmalar var. Yeni marketler, yeni işler falan filan. Ben bunda da güzel hareketler olacağını düşünüyorum. 381'den kapanış yapmış. 371 stop seviyemiz. Buralardan bir miktar ortalama yapıp sadece 3 günlük hisse, bunu asla unutmayın. Yani 371.70 stop seviyesi. 371.70. Buranın altındaki hareketler bizi sıkıntıya, eğer buraya gelirse buranın hareketler ta buraya kadar 335'e kadar da getirebilir. Yani şuraya kadar getirebilir. 336'lara kadar da bir geri çekilme yaşayabilir. Onun için biraz dikkatli olmak lazım. Yani ben bunun da nerelerde hedef ne olabilir? 400'ler kısa vade 3-4 günlük hedef. Ben bunda da yani RSI'ne de baktım. Artık buradan yavaş yavaş yukarı bir dönüş sinyali üretiyor. Mavi şöyle yukarı çıktığı zaman bu da bir 400'ü test edebilir. Ve son hissemiz. Evet, son hissemizde Deva. Deva'ya bakıyoruz. Dedim ya sepet yaptım. Sepette de bu hisseler karşıma çıktı. Şöyle baktığım zaman yani şuralar, burada daha önce çalışmışız ama bunu kaldıralım. Bu bayağı sıkıntılı geldi. Evet. Şöyle baktığım zaman yani bunun da burada bir yatay seviye içerisinde olduğunu zaten aşikar bir şekilde görüyoruz. En son kapanışı 90, yani 86-80 gözüküyor destek ama buralar bizi biraz fazla zarara sokabilir diye düşünenler için yani 86-80'den ziyade ya burası ama yani şimdi ziyadesini ben <laughs> anlayamadım da 87-60 da var. Yani şurada bir 87 87-45 de stop olabilir. Yani 87-60 esas 86-80. Yani stop noktası 86-80. Yani benim indikatörümde günlükte de çok güçlü duruyor. Mavi hala kırmızının üzerinde. Hemen bunu bir de saatliğine geçelim. Saatliğine. Yani saatliğine geçtiğimiz zaman da Migros'ta zaten sizin de gördüğünüz gibi eğitim setimiz var. Eğitim setimizde de bunu sizlerle paylaşıyorum. Bu videomun altına eğitim seti linki bırakacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar.
<clears throat> O linki tıklayarak alanlar WhatsApp grubumuza ücretsiz bir şekilde alacağız. Haberiniz olsun. Evet, burada da al sinyali vermeye devam ediyor. Yani hedefimizde 93,5, 94, hatta bir 96'larda test edebilir. 3 günlük hisse, haberiniz olsun. Stop noktamız nereydi arkadaşlar? 86-80 stop noktamız. Evet arkadaşlar, kısa kısa öz olarak geçtik. Yani fazla detaya girme. İşte EMA'sı şu, defter değeri şu, fiyatı şu, o anlatırsam bir saatten fazla sürüyor. Ondan sonra diyorlar çok videoyu uzun çekiyorsun, seyredemiyoruz, izleyemiyoruz, videolar kısa olsun. İşte kısa, öz ve net. Bu kadar basit. Bunlar 3 günlük hisse. 3 günlük takip edeceğim. Yani Merkez Bankası faiz kararından açıklamadan bir gün önce bay bay diyeceğim. İsterse ben sattıktan sonra tavana gitsin. Beni ilgilendirmez. Ben sağlamcı, temkinli bir şekilde yoluma devam ediyorum. Tamam arkadaşlar. Videomuzun altına eğitim setimizi bırakıyoruz. Onu alanları WhatsApp grubumuza alıyoruz. Ve beni takip etmek, bana ulaşmak isterseniz de Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Twitter adresim Resul Aktaş Borsa. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.